Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın. Çünkü bugün size öyle haberler vereceğim ki telefonunuzu elinizden düşüreceksiniz. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye getirdiği devrim daha yeni başlıyor ve inanılmaz transferler peş peşe geliyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çünkü bugün sizlere vereceğim haberler Fenerbahçe tarihinin en büyük bombaları olacak. İlk bomba haberle başlayalım arkadaşlar. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Mourinho bizzat devreye girerek Napoli'nin süperstarı Kvicha Kvaratskhelia için resmi teklif gönderdi. Piyasa değeri seksen milyon euro olan yirmi üç yaşındaki Gürcü kanat oyuncusu geçen sezon otuz dört maçta on bir gol, on üç asist yaparak tüm Avrupa'yı büyüledi. Fenerbahçe yönetimi bu efsane oyuncu için tam altmış beş milyon euro artı bonuslar teklif etti ve Kvara'nın menajeri İstanbul'a geliyor. Mourinho'nun özel isteği olan bu transfer gerçekleşirse Süper Lig tarihinin en pahalı transferi olacak. Şimdi gelelim asıl şoka arkadaşlar. Dortmund'un genç yıldızı Jude Bellingham'ın kardeşi Jobe Bellingham için müthiş haberler geliyor. on dokuz yaşındaki orta saha maestrosu Sunderland'da geçen sezon kırk yedi maçta yedi gol bir asist yaparak tüm Avrupa'nın dikkatini çekti. Fenerbahçe bu genç fenomen için yirmi beş milyon euro teklif etti ve oyuncunun babası Mourinho ile görüşmek için İstanbul'a geldi. Jobe Bellingham'ın piyasa değeri on beş milyon euro olmasına rağmen potansiyeli düşünüldüğünde bu transfer tarihi olacak. Ve işte en büyük sürpriz geliyor. Barcelona'nın eski yıldızı Ousmane Dembele Paris Saint-Germain'den ayrılmak istiyor ve Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe devreye girdi. yirmi yedi yaşındaki Fransız kanat oyuncusu geçen sezon yirmi altı maçta dört gol altı asist yapmasına rağmen P S G'de mutsuz. Fenerbahçe yönetimi Dembele için kiralama formülü hazırladı ve oyuncunun maaşının yüzde yetmişini karşılamaya hazır. Piyasa değeri elli milyon euro olan bu süperstar Kadıköy'e gelirse Fenerbahçe'nin şampiyonluk hayalleri gerçek olacak. Mourinho bizzat Dembele'yi arayarak projeyi anlattı ve oyuncu çok etkilendi. Kaynaklarımdan aldığım bir başka bomba transfer daha geliyor. Atletico Madrid'in savunma canavarı Jose Gimenez için resmi görüşmeler başladı. yirmi dokuz yaşındaki Uruguaylı stoper geçen sezon yirmi sekiz maçta iki gol atarak takımının vazgeçilmezi oldu. Fenerbahçe bu dev oyuncu için yirmi milyon euro teklif etti ve Gimenez'in menajeri İstanbul'a davet edildi. Mourinho'nun defans sistemine mükemmel uyacak olan bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin savunması Avrupa'nın en iyilerinden biri olacak. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Gimenez'in tecrübesi ve liderlik vasfı takıma büyük katkı sağlayacak. İşte bir başka tarihi haber daha. Sevilla'nın genç yıldızı Sergio Ramos'un öğrencisi Loic Bade için müthiş gelişmeler yaşanıyor. yirmi dört yaşındaki Fransız savunma oyuncusu geçen sezon otuz bir maçta üç gol atarak dikkat çekti. Fenerbahçe bu potansiyelli oyuncu için on sekiz milyon euro teklif etti ve Mourinho bizzat oyuncuyla görüştü.
Bade'nin piyasa değeri on iki milyon euro olmasına rağmen geleceğin süperstarı olma potansiyeli taşıyor. Sevilla'nın mali durumu nedeniyle bu transfer çok yakında gerçekleşebilir. Ve şimdi gelelim en çarpıcı habere arkadaşlar. Roma'nın eski yıldızı Nicolo Zaniolo için inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. yirmi beş yaşındaki İtalyan ofansif oyuncusu Galatasaray'dan ayrılmak istiyor ve Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe devreye girdi. Zaniolo geçen sezon otuz üç maçta beş gol yedi asist yaparak potansiyelini gösterdi. Fenerbahçe bu bomba oyuncu için on beş milyon euro teklif etti ve Zaniolo'nun menajeri transferi onayladı. Piyasa değeri yirmi iki milyon euro olan bu süperstar Fenerbahçe'ye gelirse derbi maçları daha da heyecanlı olacak. Kaynaklarımdan aldığım son bomba haberi de paylaşayım. Tottenham'ın genç yıldızı Pape Matar Sarr için müthiş gelişmeler yaşanıyor. yirmi bir yaşındaki Senegalli orta saha oyuncusu geçen sezon on sekiz maçta iki gol bir asist yaparak dikkat çekti. Fenerbahçe bu potansiyelli oyuncu için kiralama teklifi gönderdi ve Mourinho'nun özel isteğiyle görüşmeler hızlandı. Sarr'ın piyasa değeri yirmi milyon euro olmasına rağmen genç yaşı ve potansiyeli düşünüldüğünde bu transfer çok mantıklı. Tottenham'da fazla şans bulamayan oyuncu Türkiye'ye gelmek istiyor. İşte arkadaşlar, bugün sizlere verdiğim tüm bu bomba haberler Fenerbahçe'nin yeni sezon hedeflerini gösteriyor. Kvaratskhelia, Jobe Bellingham, Dembele, Gimenez, Bade, Zaniolo ve Sarr gibi süperstarlar Mourinho'nun projesine katılırsa Fenerbahçe hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da tarihi başarılara imza atabilir. Bu transferlerin toplamı iki yüz milyon euroyu buluyor ve Fenerbahçe yönetimi bu yatırımla şampiyonluğu garantilemek istiyor. Önümüzdeki günlerde daha da çarpıcı haberler gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.